Değerli konuklarımız, Düzce Güven Turizm'in 81 FC 414 plakalı aracına hepiniz hoş geldiniz. Kaptanınız Cafer Çalık, kabin memurunuz Melih Güvenç ile seyahatiniz süresince sizlere eşlik etmekten onur duyarız. Yolculuğunuz süresince dilek ve isteklerinizi belirtmek için üst panellerde bulunan kırmızı butonları kullanarak bizlere iletebilirsiniz. Değerli konuklarımız, aracımız cep telefonu ile görüşebilmek için özel donanımlara sahiptir. Seyahatiniz süresince telefonunuzu sessiz konumda kullanabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz internet hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Ücretsiz internet hizmetimizden faydalanabilmeniz için şifremiz 12.345.678'dir. 12.345.678'dir. Yolculuğumuz süresince ve araçtan ayrılırken değerli eşyalarınızı lütfen yanınızdan ayırmayınız. Kaybolan eşyalarınızdan firmamızın sorumlu olmadığını hatırlatırız. Toplu taşıma araçlarının bir numaralı kuralı olan emniyet kemeri takma zorunluluğunu hatırlatır. Bu konuda göstermiş olduğunuz hassasiyet için teşekkür ederiz. Düzce Güven'i tercih etmiş olduğunuz için teşekkürlerimizi sunar. Keyifli yolculuklar dileriz.